Venedikli tüccarların bizden istedikleri bin beş yüz kilim vardır. Bu kadar kilimi bahar gelene kadar yetiştirmek fevkalade zordur. Ancak iki obanın maharetli hatunları bir araya gelirse o vakit bu işten herkes kârlı çıkacaktır derim.
Sen ne dersin beyim?
Kayılara dostluğumuzun nişanesi olarak iş teklif ederim evlat. Bir kez söz ağzımdan çıktığına göre gayri benim değil Ertuğrul Bey'in ne diyeceği önemlidir.
Her şeyden önce teklifiniz bizi ziyadesiyle onurlandırmıştır Candar Bey. Biz rızkı her daim haktan biliriz. Buna vesile olanlara da anca minnet ederiz. Teklifinize cevap vermeden önce bunu ailemle istişare etmek isterim. Zira onların fikirleri vereceğim kararda etkilidir.
Haklısınız Ertuğrul Bey. Bu iki obanın erlerini, hatunlarını etkileyici bir ortaklıktır. Ertuğrul Bey'i ve ailesini ağırlamakta kusur etmeyesiniz. Gün ola, hayrola.
Müsaade var mı Üstad Simon?
Gel Petrus.